Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bu videomuzda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın veya yabancı vatandaşların, ancak Türk vatandaşından olma vatandaşların soybağı sorunlarıyla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Özellikle yabancı ülkelerde yabancı mahkemeler tarafından verilen babalığın hükmen tespitine ilişkin mahkeme kararları Türkiye'de geçerli midir? Geçerli oluyorsa hangi yolla geçerli oluyor? Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Konuyu daha iyi anlayabilmek için her zaman yaptığımız gibi örnek verelim. Ertuğrul Bey Halime Hanım'la evli, Almanya'da yaşıyorlar. Fakat Ertuğrul Bey evlilik dışında bir Alman bayanla beraber oluyor ve Yulia isminde bir kızı oluyor. Halime Hanım'la evli olduğu için tabii ki Yulia'yı kabul etmiyor. Alman Gençlik Dairesi yani Jugendamt Yulia'yı koruma altına alıyor. Yani kendi vesayeti altına alıyor ve babalığın tespiti için Ertuğrul Bey'e Alman mahkemesinde dava açıyor. Mahkeme DNA testi yaptırıyor, yargılamasını yapıyor ve DNA testi sonucunda ve mahkeme kararıyla Ertuğrul Bey'in Yulia'nın babası olduğu %99.99 ihtimalle babası olduğunun tespitine karar veriyor ve bu karar da kesinleşiyor. Yulia 18 yaşına geldiğinde babasının nüfusuna kaydolmak istiyor. Annesinden dolayı Alman vatandaşı, Türk vatandaşlığı kanununa göre de Türk vatandaşı da olmak istiyor. Çünkü babasının nüfusuna geçtiğinde, soybağı kurulduğunda Türk vatandaşı olma hakkı da var Yulia'nın ve babasına mirasçı olacaktır bu şekilde Türk hukukuna göre Türkiye'de bir malı varsa. Bunu istiyor. Yulia burada ne yapabilir sorusunun cevabını Türk hukukuna göre ve Yargıtay uygulamalarına göre size izah etmeye çalışacağım. Türk Medeni Kanunumuza göre anne ile çocuk arasındaki soybağı doğumla kurulur. Bunda bir sorun yok. Fakat babalık çok farklı bir şeydir. Anne hep doğuran kadındır ama baba başkası olabilir. Evlilik dışında doğan bir çocuğun nüfusa kaydolabilmesi için, yani babanın nüfusuna kaydolabilmesi için birincisi Yulia'yı doğuran kadınla Ertuğrul Bey'in evlenmesi gerekir. Evlenmesi halinde tanıma gerçekleşmiş olur. Babanın nüfusuna kaydolur. İkinci yol, Ertuğrul Bey Yulia'yı bir tanıma senediyle tanıyabilir ve kendi nüfusuna kaydettirebilir. Üçüncü yol ise bunların hiçbiri olmuyorsa mahkeme kararıyla, yani soybağı davası, babalığın tespiti davasıyla Yulia babasının nüfusuna kaydolabilir.
Milletler arası özel hukuk ve usulü hakkındaki kanunumuza göre de bir yabancı mahkeme kararının Türkiye'de tanınabilmesi için kesinleşmiş olması gerek, kamu düzenine aykırı olmaması gerekir. Diğer bir mevzuat hükmümüzde Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 7. maddesine göre Türk vatandaşı bir baba ve yabancı bir anneden olan evlilik birliği dışında doğan çocuklar usulüne göre tanınması halinde Türk vatandaşlığını kazanabilirler. Şimdi bunlara göre Julia'nın hukuki durumunu bir tespit edelim. Julia biyolojik babasıyla annesi evli değilken dünyaya gelmiştir. Yani evlilik dışı doğan bir çocuktur. Ertuğrul Bey ile Julia'nın annesi evlenmemiştir ve evlenmeleri de mümkün değildir. O zaman bu birinci ihtimali siliyoruz. İkinci ihtimal, Ertuğrul Bey Julia'yı Alman makamları önünde veya Türk nüfus memuru önünde, konsolosluk memuru önünde, mahkemede, noterde bir tanıma senediyle tanıyabilir. Bu şekilde nüfusuna geçirebilir. Ancak Ertuğrul Bey bunu da kabul etmiyor. O halde üçüncü yol olarak mahkemeye gitmesi gerek Julia'nın babalığın tespiti için. Ancak Türkiye'de bu davayı açmasına gerek yok Julia'nın. Çünkü daha önce demin belirtmiştik, Alman Gençlik Dairesi Jugendamt bu davayı açmıştı ve ellerinde bir mahkeme kararı var. Bu mahkeme kararını Türkiye'de tanıtması Julia'da hukuki bir yararı vardır. Bu nedenle dava açabilir. Kime karşı? Ertuğrul Bey'e karşı tanıma davası. Almanca söylersek Anerkennungsklage açacak ve bu kararı Türkiye'de tanıtacak. Bu kararın Türk mahkemesince tanınması halinde Julia babasının nüfusuna kaydolacak ve evlilik birliği içerisinde doğmuş gibi Ertuğrul Bey'in varsa diğer çocukları gibi aynı haklara sahip olacak. Hem Türk vatandaşı olabilecek kendisi hem de Ertuğrul Bey'e mirasçı olma şansını yakalayacak. Çünkü gerçek babası Ertuğrul Bey'dir. Bu davalar için Yargıtay kararlarına göre uygulamadaki bir iki şeyi sizinle paylaşıp videoyu bitireceğim. Birincisi, bu Alman mahkemesi babalığın hükmen tespitine ilişkin kararı kesinleşmiş olmalı. Yani Rechtskraftvermerki olmalı, apostili alıp mahkemeye verilmesi halinde tanıma yeterlidir bunun için. Tenfizi gerekmiyor. Çünkü tanıma sadece bir tespittir. Buna yönelik bir karar olduğu için Türk hukukuna göre sadece tanınması yeterlidir. Ancak şunu da unutmayalım, bu kararın Türk kamu düzenine aykırı olmaması gerek. Mahkeme buna bakar. Mahkeme şuna bakamaz Yargıtay kararlarına göre. Eğer Alman mahkemesinde Julia DNA testi yaptırılmışsa mahkemece ve bu tespit edilmişse, Türk mahkemesi tanıma davasında efendim bu kamu düzenine ilişkindir, ben de DNA testi yaptırmak istiyorum, adli tıpa göndermek istiyorum, hem babayı hem de çocuğu diyemez. Buna demesine de gerek yok çünkü daha önceden yapılmış. Yargıtay bunu kabul etmiyor. Böyle bir karar verirse bozma sebebidir. Diğer bir husus da babalığın hükmen tespitine ilişkin kararlar şahıs hukukuna ilişkin olduğundan zaman aşımına tabi değildir. İstenildiği takdirde her zaman bu davalar açılabilir ve tanıtılabilir Türk mahkemesinde. Türk hukuku ile ilgili bir konuda daha beraberdik. Sizi genel olarak bilgilendirmeye çalıştım. İnşallah faydalı oluyordur bu videolarımız. Şayet videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak, bu yorumlara cevap veremiyorum ama bu tip sorular geldiğinde yorumlarda okuyorum, tek tek okuyorum. Eğer geneli ilgilendiren bir soru varsa bununla ilgili yeni bir video yapmaya çalışıyoruz zamanımız el verdikçe. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açtığınızda hem daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz hem de yeni videolarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Türk hukuku ile ilgili başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Onu ayrı bir videoda aracın hak ederim. Çünkü içerisindeyiz.
Sevgili dostlar
Ve bunu da o mal alırken katkıda bulunmuşsa
Avusturya'da yaşayan
gelire işte o zaman hakkının ihlal edildiği açık açıklaşması var mı bu sözde?
başvurma bu Daire Başkanlığı göçleri benzer taraflar
Buradaki yerleşiklik yani
belirlenen memur arıyor işte baba
kapsayacak şekilde.
yoluyla Almanya'ya gelen.